Hakkındaki iddialar Ağustos ayında ilgili şahsın Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığına yapmış olduğu suç duyurusuyla başlamıştır. Suç duyurusu içeriğine bakıldığı zaman bunun 2019 Eylül ve Ekim ayında hanımefendinin cep telefonuna atılan tehdit içerikli mesajlar olduğu anlaşılmıştır. Üzülerek belirtmek istiyorum ki konu soruşturma dosyasının içeriğiyle basının kamuoyuna yapmış olduğu servis arasında çok ama çok ciddi bir fark söz konusu. 2 yıllık baro başkanlığım sürecinde haksızlık kimden gelirse gelsin karşısında durmayı ilke edindim, ilke edindik. Sanırım bu iftira ve linç kampanyasının en büyük nedenlerinden biri de bu. Ben bu hususu sevgili eşimle birlikte kamuoyunun takdirine sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz bağımsız olarak seçiliyoruz başkandan. Biz de seçim tek tek çarşaf liste bizde. Dolayısıyla da bu vatandaşın Şanlıurfa Barosu'na, baro yönetimine yapmış olduğu herhangi bir başvurusu da söz konusu değil. Yani bu süreçte ben taciz edildim veya baskı altına alındım veya nüfuzunu kullanıyor, başkan baskı yapıyor gibi yönetim kuruluna intikal eden bir şikayeti de yok. Savcılıktaki şikayeti de kişisel olarak ve savcılıkta şu ifade geçiyor: kişinin huzur ve sükununu bozmaktan dolayı soruşturma açılmış arkadaşlar. Tacizden dolayı değil. Şimdi sabah biz bu hususun bir kere takipçisiyiz zaten baro olarak. Ve hassasiyet gösterdiğimiz için, kadın haklarına, insan haklarına hassasiyet gösterdiğimiz için bu konuda biz resen soruşturma açıyoruz yönetim kurulu olarak başkan hakkında, tabii ki stajyerimiz hakkında da. Ve ayrıca bu hususta Kadın Hakları Merkezimizin de görev alarak olayı tüm açıklığıyla ortaya koyup raporlanmasını istiyoruz. Kadın Hakları Merkezimizden gelecek rapor üzerine yeniden bir değerlendirme yapacağımızı belirtmek isteriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.